Evet arkadaşlar, artık ben bir karar verdim. Bekleyin lan. Brawl Stars'a gireceğim be. Evet arkadaşlar, ben artık bir karar verdim. Abone olan kişilerin ismini, yorum atan kişilerin ismini bomba yaparak patlatmaya karar verdim. Bu oyunda gördüğünüz gibi bir keresinde birisi yorum atmıştı. Fligli hamburgerli. Ama yani isimlerinizi yazın. Bir de lütfen diyor. Mesela benim adım Emir, lütfen benim lütfen de yazın falan. Şimdi ben kendi ismimi yapmaya karar verdim. Kısaca benim ismim şöyle. Arkadaşlar bakabilirsiniz. Benim ismim kısaca şöyle. Safa. Neyse ya. Oldu mu acaba? Arkadaşlar, isminizi küçük yaparsam lütfen kızmayın. Çünkü böyle uğraşmak çok zor. Çok kolay ismi. Ay, yanlışlıkla biraz kaldı. Mesela şöyle. Kendi ismimi de yapıyorum. Tabii böyle isimli birisi tanımıyorum da. Farklı, şu an hiç kimse yorum atmadığı için. Mesela şöyle yapabilirim ismini. Yani öyle yaparsam lütfen kızmayın. Şöyle.